Merhabalar, ben Emel Yazgan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 18-24 Ocak 2021 haftası gökyüzü yorumları, göstergeleri ve burçlara olan etkilerini konuşuyor olacağız. Bu hafta sarsıcı, ani, beklenmedik olaylar ve kadersel bazı özel günlerle dolu dolu bir hafta bizi bekliyor. Bu hafta pazartesi günü Ay Koç burcuna geçerken Şiron'la çok güzel bir kavuşum yapıyor. Böyle uzun zamandır çözemediğimiz bazı olaylar, konularla ilgili şifalanma enerjisini anlatıyor. Bu enerjiyi güzel kullanabiliriz. Çarşamba günü ise 22 Ocak Çarşamba günü ise Uranüs ile Mars kavuşuyor. Bu Uranüs ile Mars'ın kavuşumu ani, beklenmedik, sarsıcı olayları anlatıyor. Boğa burcunda olması toprak elementini, para konularını, değer verdiğimiz, sabit kalmasını istediğimiz bazı durumlarla ilgili ani, beklenmedik durumların oluşabileceğini ve bununla ilgili sarsıcı şeyler yaşayabileceğimizi anlatıyor. Daha sakin karşılamakta fayda var. Aynı gün Güneş Kova burcuna geçerken hatırlayalım, 0 derece Kova burcunda 21 Aralık 2020'de bir kavuşum oluşmuştu. Jüpiter'le Satürn'ün kavuşumu oluşmuştu. Tam bu 0 derece Kova'yı tetikleyen bir güneş geçişi yaşayacağız. Bu güneş geçişi işte bu 21 Aralık'ta bahsettiğimiz değişim, dönüşüm ve büyük değişimlere neden olacak etkinin artık tetiklenmeye başladığını, bu değişimi daha çok hissetmeye başlayacağımızı gösteriyor. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle biraz daha soğuk bir atmosfer ve daha çok iletişim, işte insancıl, hümanizm bir hayata bakış açısı kazanmaya başlayacağımızı da gösteriyor. Cuma günü 22 Ocak Cuma günü ise Ay düğümleri ve Satürn arasında altın oran dediğimiz güzel bir açı oluşuyor, etki oluşuyor. Bu da düşündüğümüz duygularımız, harekete geçiş şeklimiz, gelecekle ilgili neler yapmak istediğimizle ilgili kararlarımıza çok dikkat etmemiz gerektiğini, buralarda alacağımız kararlar ve yaptığımız hareketlerin, davranışların kalıcı olacağını vurguluyor. O yüzden düşüncelerimize, davranışlarımıza, kararlarımıza daha iyi odaklanalım ve daha iyi kararlar almaya çalışalım. Hafta sonuna geldiğimizde 23 Ocak Cumartesi günü Jüpiter ve Mars arasında yine zorlayıcı bir açı oluşuyor. Büyük şeyler yapmak isteyebiliriz. Büyük hareketlerde bulunabiliriz. Ani büyük hareketler, bir şeyler yapmak isteyebiliriz. Daha kontrollü olmakta fayda var. Aynı zamanda dışarıdan da büyük sarsıcı olaylarla ilgili haberler alabiliriz.
Pazar gününe geldiğimizde zaten Kova burcundaki Satürn ve Güneş'in kavuşumunu deneyimleyeceğiz. Bu da diyor ki sistemli ve daha sistemli ve kurallı, düzenli bir yol çiz, planlarını daha sistemli yap. Şimdi haftanın etkileri böyle. Biraz dedik ki işte şaşıracağımız sarsıcı olaylar veya geleceğimizi etkileyecek özel kararlar alabiliriz. O zaman enerjimizi dengelemek, daha dengede kalabilmek için neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili kristallerden destek almak eğer istersek, kuars kristali her zaman rahatlıkla bulabileceğimiz bir kristal. Bu kristalle enerjimizi dengeleyebilir, negatif enerjilerden temizlenebiliriz. Yine amatist taşını kullanabilirsiniz. Amatist taşı da negatif enerjiyi pozitif enerjiye çeviren, daha dengede kalabilmemizi, çakralarımızı da dengeleyen bir taştır. Daha bolluk, bereket, şans enerjisini aktive etmek istiyorsanız sitrin taşını kullanabilirsiniz. Biraz korkularınız varsa, endişeleriniz varsa üzerinizdeki o sıkıntıyı atmak için lapis lazuli taşını kullanabilirsiniz. Yine negatif enerjiyi pozitif enerjiye çevirmek gibi şans, bolluk, bereket gibi etkileri de içinde barındırır. Ama gelecek planlarımı yapamıyorum, kaygılarım, endişelerim var, odaklanamıyorum diyorsanız da onyx taşını tercih edebilirsiniz. Bu taşları takı olarak kullanabilirsiniz. Böyle elinizde tutabileceğiniz, taşıyabileceğiniz taşlardan temin edebilirsiniz. Veya daha doğal olanları var. Onları evinizde, masanızda, salonunuzda obje olarak da bulundurabilirsiniz. Şimdi bu enerjilere, bu haftanın enerjilerine melek kartlarımız neler söylüyor? Bir de onlara bakalım isterseniz. 3 kart seçiyorum. Evet. Birinci kartımız Su Şövalyesi. Aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti demiş. Yani daha sosyal olacağımız, burada eğlenmek isteyeceğimiz, karşımıza güzel fırsatların çıkabileceğini anlatıyor. Diğer kartımız Ateş Üçlüsü. Bolluk demiş. Her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol. Uzun vadeli planlar yapmamız gerektiğinin mesajını veriyor. Diğer kartımız ise Su Onlusu.
Mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçlarınız karşılanıyor. Güvenilir ilişkiler içerisindesiniz demiş. Bu güzel mesajlar için melek kartlarına da teşekkür ediyorum. Haftalık yorumlarımıza burçlarla devam ediyoruz. Evet, haftanın etkilerini bir de burçlarla değerlendirelim. Koç burçlarıyla başlayalım. Koç burçları haftaya şifalanarak başlıyorlar. Hayata bakışlarında güzel bir şifalanma yaşıyorlar. Para konularıyla ilgili ani beklenmedik gelişmeler oluşabilir. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle ise toplum içinde kendilerini göstermek, yeni bir sistem, düzen kurmak isteyebilirler. Yakın çevreleriyle olan iletişimleri veya eğitimleriyle ilgili aldıkları kararlarda daha dikkatli olmalarında fayda var. Gelelim boğa burçlarına. Boğa burçları daha iç dünyalarında bir şifalanma yaşayacaklar. İçlerine dönmek isteyecekler ve burada çözemedikleri, çıkamadıkları konularla ilgili bir şifalanma yaşarken fiziksel ve zihinsel ani değişimler yaşayabilirler. Bir aydınlanma yaşayabilir veya fiziksel olarak bir değişim yapmak isteyebilirler. Ama aynı zamanda hareketlerine de dikkat etmeleri lazım. Ani beklenmedik olaylar sakarlıklara da neden olabilir. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle ise gelecek planlarını gözden geçirecekler. Eğitim almak isteyebilirler veya işte kariyerleriyle ilgili neler yapmaları gerekiyor konularına biraz daha odaklanmak isteyecekler. Çünkü göz önünde olmak için, işte kendi göstermek için neler yapacaklarını tekrar elden geçirecekler. Para konularında ve yatırım konularında aldıkları kararlara ise yine çok dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü bu geleceklerini etkileyen kararlar olmuş olacak. İkizler Burcu'na geçtiğimizde haftaya sosyal çevrelerinden gelecek bir şifalanma ile başlıyorlar ve bazı gizli meseleler, arkadan çevrilen işlerle ilgili ani bazı gelişmeler olabilir. Kendi iç dünyalarında da ani bir farkındalık yaşayabilirler. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle yabancılardan, uzaklardan gelecek uzaklara bakış açıları değişebilir. Daha değişik eğitim olanakları arayışları içerisinde olabilirler veya uzaktaki kişilerle daha çok iletişim içerisinde olabilirler.
İkili ilişkilerle ilgili bakış açıları, hayata bakış şekillerini de planlarken daha dikkatli olmalarında fayda var. Çünkü bu konularla ilgili aldıkları kararlar geleceklerini etkileyecektir. Gelelim yengeç burçlarına. Yengeç burçları kendilerini gösterme fırsatı buluyorlar. Bu konuda bir şifalanma yaşıyorlar. İş ortamıyla ilgili düşünceleri, sağlıklarıyla ilgili bakış açıları veya sorumluluklarını yeniden gözden geçirirken daha gerçekçi ve sağlam adımlar atmaya çalışmakta fayda var. Yine sizin için de bu konular gelecek planlarınız, yani geleceğiniz gelecek konular olacak. Aslan burçları haftaya uzaklardan, yabancılardan bir şifalanmayla geliyorlar. Daha önceden bir eğitim almış olabilirsiniz, sonuçsuz kalmış olabilir. Bununla ilgili güzel bir şifalanma yaşayabilirsiniz. Veya bir seyahate bekliyorsunuzdur gitmeyi. Bununla ilgili bir fırsat karşınıza çıkabilir. Hayattaki rolünüz, statünüz, duruşunuzla ilgili ani beklenmedik bazı gelişmeler olabilir. Birden bir yükseliş yakalayabilirsiniz. Konum değiştirebilirsiniz. Yani konum derken iş yerindeki durumunuz değişebilir gibi ani beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle ise daha iş hayatıyla ilgili konularda farklı bir bakış açısı kazanıyorsunuz. Sağlığınıza yine aynı şekilde daha dikkat etmek istiyorsunuz. Daha titiz bakıyor olabilirsiniz bu durumlara. İkili ilişkilere de artık daha farklı açıdan bakarak yeni bir düzen, sistem kurma ihtiyacı içerisindesiniz. Bunun için de kendinizi gösterdiğiniz veya yeteneklerinizi sanatsal şey göstermek istediğiniz durumlarda kararlarınıza iyi dikkat edin. Belki de yani bir yeteneğinizin farkına varacaksınız. Eğlenme şeklinizde bir değişiklik olacak. Bunlarla ilgili yapacağınız planlar yine geleceğinizi etkileyecek durumlar olacaktır. Gelelim Başak Burçlarına. Başak Burçları para konularıyla ilgili güzel bir şifalanma yaşayacaklar. Güzel haberler gelebilir hafta başında. Yine uzaklardan ve yabancılardan, çok iyi tanımadığı, mesafeli tanıdığı kişilerden de ani beklenmedik durumlar oluşabilir veya ani bir seyahate çıkma ihtiyacı durumu oluşabilir gibi. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle ise daha aşk, eğlence konularına farklı bakmaya başlıyorsunuz. Çocuklarla ilgili bazı fikirler doğabilir. Çocuklarınızla ilgili bazı yeni kararlar alabilirsiniz. Ailenizle ve kariyerinizle ilgili alacağınız kararlar bu dönemde çok önemli olacak. Geleceğinizi planlayacak, belirleyecek kararlar olabilir. Burada aldığınız kararlara da dikkat etmenizde fayda var.
Gelelim terazi burçlarına. Terazi burçları ikili ilişkiler, eşleriyle ilgili konularda hafta başında bir şifalanma yaşıyorlar. Daha sonra para konuları, eşleriyle birlikte paylaştıkları konular veya paralar, bunlarla ilgili ani gelişmeler oluşabilir. İşte ani bir gelir veya gider, bunları dengelemek, düzenlemek ihtiyacı doğabilir. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle aile içerisinde çocuklarınızla ilgili bakış açınız değişebilir. Sahip olduğunuz şeylerle ilgili daha farklı yöntemler arayışına girebilirsiniz. Daha farklı bir sistemde ilerlemek isteyebilirsiniz. Gelecekle ilgili ise eğitim, seyahatler konusunda bazı kararlar almanız gerekebilir. Bu kararların sizin gelecekte oluşacak durumlara etki edeceğini unutmayın. Gelelim akrep burçlarına. Akrep burçları sağlık konularında veya iş alanlarında bir şifalanma ve şanslı bir şekilde haftaya başlıyorlar. İkili ilişkiler, evlilik, ortaklık gibi konularda ani beklenmedik bazı gelişmeler olabilir. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle aile içinde arkadaşlarla, akrabalarla vesaire böyle bir konuşma, onlarla farklı bakış açılarını değerlendirme ihtiyacı duyabilirler. Bu ikili ilişkilerdeki oluşan bazı durumlar ise aile içinde yine yeni bir düzen, yeni bir sistem kurma ihtiyacı doğurabilir. Yatırımlarınız veya işte para konuları ile ilgili değer verdiğiniz şeylerle ilgili alacağınız kararlar geleceğinizi etkileyeceği için bu konulara daha çok bu konularda karar alırken daha dikkatli olmakta fayda var. Gelelim yay burçlarına. Yaylar haftaya daha eğlenceli, daha sanatsal, şanslı hissettikleri bir enerjiyle başlıyorlar. Sonra sorumlulukları, iş hayatı, sağlık konuları ile ilgili ani beklenmedik gelişmeler yaşayabilirler. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle para kazanma şekillerinde, değer verdikleri şeylerde veya yeteneklerini daha farklı nasıl kullanabilirim gibi fikirler üretmeye çalışacaklar. Yeni bakış açıları geliştirmeye çalışacaklar. Yakın çevreleri, kardeşleriyle, akrabalarıyla veya iş arkadaşlarıyla da bu durumları yeniden bir gözden geçirip daha düzenli, planlı bir şekilde ilerlemek isteyecekler. İkili ilişkiler, evlilik, ortaklık gibi durumlarla ilgili düşüncelerini netleştirmeye çalışırken, bu konularla ilgili planlar yaparken ne istediğinize çok dikkat edin. Çünkü bunlar gerçekleştirme ihtimali yüksek olacaktır. Ne isterseniz o olur. Bu konulara dikkat edin. Oğlak burçları haftaya aile içerisinde şifalanarak güzel gelişmelerle başlıyorlar. Ani olaylar ise böyle birden bir aşk çıkabilir, bir eğlence ortamı doğabilir. Veya çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili ani bir gelişme olabilir. Bu konularda sizde daha böyle güzel haberler gelecek gibi. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle ise para kazanma şekliniz yine değer verdiğiniz konularla ilgili farklı bakış açıları kazanıyorsunuz. Büyük radikal kararlar alabilirsiniz. İşte böyle yeni bir işe başlayabilirsiniz. Yatırımlarınızla ilgili de değişik yeni bir sistem bulmaya çalışabilirsiniz. Hayalleriniz, sorumluluklarınız, sağlığınızla ilgili alacağınız bazı kararlarda geleceğinizi etkileyecek konular olacaktır. Bugünlerde sağlığınızda mesela bir düzeltmek için ne yapıyorsanız bu kalıcı olacaktır. Ama düzeltmiyorsanız böyle çekerim gider olur geçer diyorsanız da böyle çekmeye devam edersiniz. Dikkat edin. Kova burçları yakın çevre, kardeşler, akrabalar konusunda bir şifalanma yaşayacaklar. Güzel haberler alabilirler. Aile içerisinden veya evinizle ilgili ani bazı gelişmeler oluşabilir. Beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ani bir değişiklik yapmak isteği doğabilir. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle iç dünyanızda bir farkındalık oluşuyor. Daha önce fark etmediğiniz bazı düşünceler, duygular gelebilir. Çünkü geleceğinizi planlarken daha önce bunu nasıl düşünmemiştim gibi yeni fikirler doğabilir. Bu yeni gelişmeler kendinizde de yansıyacak, hayata bakışınıza yansıyacak ve aile içerisinde de bu konuları bir düzene koymak isteyeceksiniz. Daha sistemli ilerlemek isteyeceksiniz. Düşündüklerinize dikkat edin derken de daha sosyal çevre içerisinde rolüm nedir, ben nasıl bir konumdayım, nasıl bir durumdayım, nasıl kendimi gösteriyorum diye düşünürken daha dikkatli olun. Nerede olmak istediğinize iyi karar verin. Çünkü yine sizin de bu konularla ilgili düşüncelerinizin gerçek olma ihtimali çok yüksek. Gelelim balık burçlarına. Balık burçları para konularında yeni fırsatlar ve şifalanmayla haftaya başlarken yakın çevreleri, kardeşleri ve akrabaları ile ilgili ani bir gelişmeler oluşabilir. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle topluma bakış açınız değişiyor. Bilinçaltına sakladığınız bazı düşünceleriniz uyanıyor. Farklı bir bakış açısı ile hayata bakmaya başlıyorsunuz. Ve harekete geçme şeklinizi, kendinizi ifade etme şeklinizi de yeniden gözden geçiriyorsunuz. Aile içinde Ki aldığınız bazı kararlar veya iş yeriniz veya konumunuzla ilgili, işte kariyeriniz, statünüzle ilgili hedeflerinize odaklanın, daha dikkat edin. Çünkü yine sizin de bu konularla ilgili aldığınız kararlar geleceğinizi şekillendirecektir diyoruz. Burçları da böyle anlattıktan sonra yeni bir videoda tekrar birlikte olmak dileğiyle diyorum. Sevgiyle kalın, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.